Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu dikey olarak hizalanmış matematik denklemleri yazma. Görüntülenen matematiksel denklemlerde sıklıkla karşılaşılan bir sorun birden çok satıra yayılma yeteneğinin olmaması. Çizgileri ayrı ayrı tanımlamak mümkün olsa da bunlar hizalanmayacak. Burada şu şekilde eşittirin üzerine ünlem yazmak gibi ya da alta yazmak gibi konulara bakacağız. Ve aynı zamanda bu denklemleri yazarken kısa yol nasıl oluşturur? O konuyu işleyeceğiz. Bu şekildeki bir denklemde eşittirin üstüne yazma ya da onun eşittirin altına yazmak için overset ya da underset komutları kullanıyoruz. Aynı zamanda stackrel ile de aynı overset sonucu elde edilebiliyor. Bu özellikler yeni ikili ilişkiler oluşturmak için yararlı olabilir. Üste yazmak için takip eden bir örnek kullanacağız. Burada şu ana kadar hep equation ortamında yazmıştık. Şimdi displaymath ortamı. Displaymath ortamı köşeli parantezle başlıyor. Köşeli parantezle bitiyor şu şekilde. Buraya denklemimizi yazdık. A overset ünlem eşittir B şeklinde ve şu sonucu elde ediyoruz. Aynı sonucu şu şekilde de elde etmek mümkün stackrel'le. Yine alta yazma işini L'Hopital kuralı kullanarak da yapabiliriz. Burada başka bir örnekte. Burada şu denklemi yazıyoruz. Yalnız displaymath ortamını hatırlayalım. Biz bu şu ana kadar hep örneklerimizde denkleme numara vermiştik. Displaymath ortamında otomatik numaralandırma yapmıyor. Yani eğer denkleminizde numara vermeyecekseniz displaymath ortamını kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere overset left, yani şurada eşittirimiz var. Gördüğünüz üzere eşittirin üzerine oversetle şu ifadeyi yazdık köşeli parantez içinde. Underset'te de H'yi yazdık. Daha sonra aslında Biraz önce yani limit x sıfıra giderken burada şu işaretle verdik. Yani eşitlerin üstüne ve altına yazmamız için overset'i ve underset'i kullandık. Burada çok uzun bir neyimiz var? Komut satırımız var. Bunu ne yapabiliriz? Devamlı sıklıkla kullanacaksak bunun için kısa yol oluşturabiliriz. Kısa yol oluşturmayı da bir sonraki videomuzda anlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.